Kanalımıza hoş geldiniz.
Kalk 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 kalk. Herkese merhabalar arkadaşlar. Uzun zaman önce video çekmiyorduk ve şimdi aklımıza geldi. Nasya'nın bir tane videosu var.
Evet arkadaşlar.
Şu.
Eylül'le bugün ne videosu çekeceğiz? Nastya'nın kanalından Eylül görmüş. Dedi ki anne biz de bu videoyu çekelim. Beş duyu organımızı öğrenecek bakalım bugün Eylül. Bunu test edeceğiz.
Evet.
Okuyalım mı seninle birlikte? Gerçi sen okumayı bilmiyorsun ama <laughs> görsellerine, resimlerine bakarak muhteşem çizimimle <laughs> söyle bakalım.
Bakalım. Ama şunu biliyorum. Dokunma.
Dokunma, duyma, görme, tat alma ve koku alma.
Ne? Ma. Dokunma.
Bakalım yapabilecek misin?
Yapabilirim.
Kendine güveniyor musun?
Evet.
Hadi başlayalım mı?
O zaman gelsin.
O zaman arkadaşlar, Eylül nasıl buldunuz? <laughs> Göz bandımız yoktu bizde. Hemen bir şeyler uydurduk.
Evet.
Şimdi neyle başlıyoruz biliyor musun?
Ne?
Neyle başlayalım? Koku almayla başlayalım.
Tamam.
Şimdi başlıyoruz. Ne bu? Ne bu? Kokla. <laughs> Koku almadayız şu an.
Portakal.
Portakal. Bildin. Aferin sana. Mis gibi de kokuyormuş. Şimdi. Hmm. Kokla kokla. İçine çek. Çek çek çek. <laughs> Hayır, ağzına sürme. O zaman başka duyu organına geçmiş oluyor. <laughs> Burnuna soktum hadi. Hadi kızım.
Kivi mi?
Hayır. Biraz sıkayım mı burnuna ha?
Mandalina.
Bilemedin. Donut.
Ne?
Limon.
Limonun kokusu yok ki.
Tamam şimdi. Şimdi bakın bakın. Hmm, evet. Bakalım bilebilecek mi? Sakın alttan bakma ha.
Bakmıyorum, gözüm kapalı bak.
Yeah. Tamam mı? <laughs> Elimdekini görecektin. Çekil bakalım. Kapat gözünü içten de.
Kapattım.
Kokla.
Nutella.
Nutella derken?
Yani çikolata.
Çikolata. Evet şimdi. Şimdi ne oldu biliyor musun?
Hadi.
Şimdi koku almayı geçtim. Sana koku almaya geçti. Şimdi tat almada sıra. Bu en sevdiğim.
Tatlı.
Kapat bakalım. Kapat kapat kapat. Hadi çok heyecanlıyım. Kapat, bakma sakın.
Ya anne kapatmaya çalışıyorum da.
Aa, kızarım. <laughs> Şimdi aç ağzını ama böyle dilini değdir, tamam mı?
<laughs> Ne oldu?
Kahve su.
Sağ. <laughs> Ne oldu canım? Beğenemedin mi? Hep böyle sevdiğin şeyler mi çıkacak zannettin ha? Öyle mi zannettin? Şimdi diğer diğerine geçiyoruz bakalım. Ver bakalım suyumuzu alalım. Şimdi bakma. Aç bakayım ağzını. Hadi hadi hadi.
Fındık.
Fındık mı? Yoksa
Ben bunu, bunu bilmiyorum. Fındık diyorum.
fıstık.
Fıstık.
Evet. <laughs> Tamam peki. Hemen şurada bir şey. Elini çek. Bitti mi ağzındaki?
Ee,
Hadi hadi hadi. Haydi li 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 li.
salatalık.
Evet. Şimdi bir şey daha var. En sevdiğim şey benim. Ben çok severim. Aç ağzını. Isır. <laughs> Ne oldu? Ne oldu?
Limon.
Limon. Şimdi tamam, bunu bu gerçekten çok sevdiğim bir şey. Bakma. Bakma, yukarı niye bakıyorsun ki?
Biliyorum. Tamam.
Al bakalım ısır. <laughs> Dişleri geçmiyor yavrumun.
Patlıcan.
Nereden anladın patlıcan olduğunu? Isır bakayım. <laughs> Dişleri kesmiyor aşkım. Evet, patlıcandı. Şimdi. Şimdi ne oldu biliyor musun?
Nerede?
Şimdi tat almaya da geçtin benden. Şimdik. Hmm, dokunmaya geçelim. Kapat bakalım. Kapatalım gözümüzü. Kapat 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 kapat. Hazır mısın?
Hazırım.
Ne?
Kırmızı elma.
Kırmızı elma.
Evet.
Evet. Şimdi evet. Hadi bakalım.
Küp şeker.
Küp şeker tamam. Okey, ne versem ne versem. Allah'ım çok zor oldu şu an. Şu an... Şu an bekle. Çek elini. Hoppa.
Portakal.
Yani bu kadar da kolay olunmaz değil mi? Peki bir şey daha vereceğim. Hazır mısın?
Hadi yiyeyim.
Hazırsın.
Para. Bir lira yani.
Evet. <laughs> Peki. Şimdi bunu da geçtin biliyor musun? Dokunmayı da geçtin. Geçtin. Şimdi duymada sıra. Kapat gözünü bakalım. Ne sesi olduğunu bana söyleyeceksin, tamam mı?
Evet.
Bekle. Kapat, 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 kapat.
Koy.
Hazır mısın?
Hazırım. Poşet.
Evet. <laughs> Şimdi bir saniye.
Tencere.
Yani. Şu.
Çaydanlık.
Evet. <laughs> Şimdi bir saniye. Ay. Şu an ne yapsam? Bir saniye, bir saniye. Hemen buluyorum.
Kaşık.
Evet. Evet, bunu da geçtin. Duymayı da geçtin kızım. Şimdi görmedi. Açabilirsin gözünü. Açabilirsin gözünü. Evet, şimdi hepsini geçtik. Görmeyi zaten geçeceğiz. Yani gözünü açınca her şeyi görebiliyorsun. Değil mi?
Evet.
O zaman sana puanım on kanka. Çak. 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 Neyi hak ettim biliyor musun?
Ne?
Bu limonu. <laughs> Ee, o zaman bu patlıcanı.
Hayır.
O zaman bu salatalığı. Olur mu? <laughs> Tamam mıdır? Tamam mıdır?
Zaten mutlu arkadaşlar.
Ne?
Zaten bana çikolata ekmek koyacak.
Ne? Bak ağzındakiyle konuşmuyoruz değil mi? Birazdan çikolatalı ekmek yapacağız. Evet, tamam. Videomuzu beğenmeyi, videomuzu beğenmeyi,
Kanalımıza abone olmayı,
yorum yapmayı
like atmayı, bildirimleri, bildirimleri açmayı sakın unutmayın.
unutmayın. Sakın. Görüşürüz.
Sizi de çok seviyorum. Görüşürüz. Anne, iyice Nutella koyacak annem bana.
Evet. <laughs> Güzel mi?
Like atmayı unutmayın. Kalk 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 kalk.